Aşağıda verilen cümlelerden doğru olanlarına artı 10 puan, yanlış olanlarına ise eksi 3 puan verilecektir. Alacağı puanlar hangisinde verilmiştir? Tam sayıdan bahsediyor Derin. Tam sayı dendiği zaman sevgili 6. sınıflar artık artıları ve eksileri düşünmek zorundasınız. İki basamaklı en büyük tam sayı 99'dur. Pozitif 99. 3 basamaklı en küçük tam sayı. O 3 basamaklı en küçük dediği zaman eksileri düşüneceksiniz. Kim olursa olsun pozitif bir sayı zaten büyüktür. Derin doğru söylüyor, 10 puan. Derin 10 puan alacak. B ve C kaldı. İki basamaklı en küçük tam sayı kimdir? Eksi 99'dur gençler. Negatifleri düşüneceksiniz. En büyük rakamdan büyük olamaz. Rakamlar yanlış. Zaten pozitiftir. Pozitifler negatiflerden küçük olamazlar. Dolayısıyla Eymen yalan söylüyor. Eksi 3. İki basamaklı en küçük tam sayı eksi 99. 3 basamaklı en küçük tam sayıdan küçüktür diyor. Hayır, 3 basamaklı en küçük tam sayı eksi 999'dur. Eksi 99, eksi 999'dan büyüktür. Sen de yalan söylüyorsun Uras. Eksi 3 puan. Alya işi götürecek. Bakalım o doğru mu söylüyor. 3 basamaklı en küçük doğal sayı. Ha. Doğal sayı diyorsa o pozitiftir bir kere. Kim o? 3 basamaklı en küçük doğal sayı 100. 2 basamaklı en büyük tam sayıdan küçüktür diyor. Hayır, 2 basamaklı en büyük tam sayı kim? Pozitif düşüneceğiz. 99 büyüktür. Dolayısıyla Alya da yalan söylüyor. Doğru cevap Bursa'da. Alya da eksi 3 puan alacak. Görselde verilen AB ipinin uzunluğu 6'dan 1 bölü 2 metredir. Hemen çevirelim. 6 kere 2 12, 1 daha 13 bölü 2 metre. Bu ipin sol ucundan 3'ten 4 bölü 9, sağ ucundan da 5 bölü 6 kesilmiştir. 3 kere 9 27, 4 daha 31 bölü 9 soldan, 5 bölü 6 da sağdan kesilmiştir. Kesilenleri bir toplayalım bakalım. 9'da 6 kaçta eşitlenir? 36'da. 4 kere 9 36, 6 kere 6 36. Evet, genişletirseniz 124 bölü 36, 6 kere 5, 30 bölü 36, 154 bölü 36. Şimdi 13 bölü 2 metre benim ipim varmış. Bunun 154 bölü 36'sını kesmişim. 2 ile 36 kaçta eşitlenir? 36'da eşitlenir. 18 kere 2 36, 1 kere 36 36. 18 ile 13'ü çarpalım.
Şurada çarparsanız gençler 5, 8, 13, 234 bölü 36 eksi 154 bölü 36. Şuraya yapıyorum. 234'ten 154'ü çıkartırsanız 80 bölü 36. Evet, şıklarda 80 bölü 36 yok. Tabii ki nasıl hali var? Sadeleştir. 2'ye böl. 2'ye böl. 2'ye bir daha böl. Bir daha böl. Doğru cevap Bursa'da bize bakıyor. 20 bölü 9. 342 cm uzunluğundaki duvarı boyayacak bir ustanın her renk için aynı boyutta fırçaları bulunmaktadır. Usta bu duvarı aşağıdaki düzlemde renkte boyayacaktır. Her rengi sadece fırça genişliği kadar tek seferde boyayacaktır. Tamamı boyandığında kırmızı ve mavi renge boyamak için toplamda kaç fırça darbesi yapmıştır? Ben daha evvel yazdım. Kırmızı, mavi, yeşil, turuncu. Sonra yine kırmızı, mavi, yeşil, turuncu. Yani her bir desen için 4 farklı renk kullanılıyor. Her biri de 6 santimetrelik yer kaplıyor. 6, 12, 18, 24. Yani ilk desen için 24. İkinci desen için 24. Acaba kaç tane 24? 342 yapar. Buradan bakıyoruz. Tam bölünmüyor gördüğüm kadarıyla. Evet, kaç kez var? 4 kez var. Yani bu şu demek oluyor. 14 defa bu düzenek devam eder. Yani 14 tane kırmızı, 14 tane mavi, 14 tane yeşil, 14 tane turuncu var demektir buraya kadar. En son bu örüntü biter. Yine bir 6 santimetre arttığına göre bir kişi 6 santim zaten neydi? Sadece bir kişinin, yani sadece bir rengin kapladığı uzunluktu. Kiminle başlıyoruz? Kırmızı. Yani kırmızı diğerlerinden bir fazla. Kırmızı olsun bizim olsun demişler anladığım kadarıyla. Yani 14 artı 1 15 tane kırmızı var. Kaç tane mavi var? 14 tane de mavi var. 15 artı 14 29 fırça darbesi atılmıştır. Araba almak isteyen bir kişi beğendiği iki farklı marka arabanın özelliklerini karşılaştırmak için aşağıdaki tabloyu hazırlamıştır. Buna göre bu iki aracın özelliklerinin kesişim kümesi kaç elemanlıdır? Kesişim biliyorsunuz ters U ile gösteriliyordu ve ortak elemandı. Ortak özellik arıyoruz. Şimdi acil fren desteği A'da var, B'de yoksa kesişmezler. Hız sabitleme ikisinde de var, kesişirler. Otomatik vites ikisinde de var, kesişirler. Manuel birinde var, birinde yok, kesişmeye yazamayız. Arka kapak sensörü ikisinde de var, kesişirler. Lastik basınç sensörü birinde var, birinde yoksa kesişmiyorlardır. O zaman 1, 2, 3. Kesişim kümemiz 3 elemanlıymış.
Aşağıda Ali'nin evinin okula, spor salonuna ve markete, parka uzaklıkları verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Ali'nin evine en yakın mesafededir? En yakın mesafe demek ne demek gençler? Orada üslü sayı değeri olarak verilenler arasındaki en kısa, en küçük olan demektir. Evet, karşılaştıracağız. Bakalım. Ali'nin evi parka 6 üzeri 3'müş. 6'yı 3 defa yan yana yazıyoruz. 6 kere 6 36. 36 çarpı 6 216. 3 üzeri 5'miş. 5 kez yan yana yazıp çarpıyoruz. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. 27 çarpı 3 81. 81 çarpı 3 243. Bakın market daha uzak. Yenildi. Okul 8 kere 8 64. Okul olduğu bariz belli. 10 üzeri 4 demek birin yanına 4 tane 0 atacaksınız demek. 10.000 çok uzak. Dolayısıyla okul Ali'nin evine en yakın mesafedir. Aşağıdaki sayı doğrusunda bazı tam sayılara karşılık gelen şekiller yerleştirilmiştir. Yazmış. Sayı doğrusunda verilen şekillerle yukarıdaki tam sayılar eşleştirilmiştir. Evet, en küçük iki basamaklı tam sayı A. Eksi 99. Pozitif veya negatif olmayan tam sayı B, yani bizim sıfırımız ortada bir yerde duruyor. En büyük negatif tam sayı kiminle başlıyoruz? Eksi 1. Bir basamaklı en büyük tam sayı 9. En büyük rakamı kastediyor. Bir basamaklı en küçük tam sayı derlerse de biz eksi 9 diyeceğiz. Tam sayı dendiği zaman gençler negatifleri de düşüneceksiniz. Şimdi biz burada sayı doğrusunda bunları yerleştireceksek en küçük olan adamın en solda durması lazım. O zaman eksi 99. Sonrasındaki solda duracak olan kişi bir küçük eksi 9. Sonra eksi 1. Sonra 0. Bu da 9. Yani biz bu şekilleri eşleştirdiğimizde kim kim oluyor? A yıldız oluyor. Değil mi? Eksi 99. İşte B kim oluyor? 0 oluyor. Yani daire. C üçgen oluyor. Yani eksi 1. D bizim beşgenimiz oluyor. Yani 9. Karede eksi 9 oluyor. Doğru eşleştirme Bursa'da bize bakıyormuş. Aşağıda bir bilgisayar oyununun ekran görüntüsü verilmiştir. Bu oyunda üzerinde bazı doğal sayıların yazılı olduğu 4 adet top vardır. Oyunun kuralları şu şekilde. Başla butonuna basıldığında ekrandaki 4 toptan yalnızca biri kalmakta, diğerleri kaybolmaktadır. Ekranda kalan topun üzerindeki sayının asal çarpanlarının toplamı kadar puan kazanılmaktadır. Başla butonuna basıldığı zaman kazanılacak en yüksek puan. 14 kaldığını varsayalım. 14'ün asal çarpanları 2 ile 7'dir. Ne kadar puan alacak? 2 artı 7 9. 21 kaldığını varsayalım. 21'in asal çarpanları 3 ile 7'dir. Biliyorsunuz 1 olana kadar bölüyorduk asal sayılara 10'dur. 8 diyelim. 8'in tek bir asal çarpanı var. O da 2. Dolayısıyla 2'den başka yok. Bu kazanamaz. 15'e bakalım en son. Asal çarpanları 3 ile 5'tir. 3 artı 5 8. Gördüğünüz üzere kazanacak ve en fazla puan olacak 10 sayısı olacaktır. Evet, 8. soruyla devam ediyorum. Aşağıda bazı doğal sayılarla oluşturulan bir diyagram verilmiştir. Kutucukların içindeki sayı asal sayı ise mavi ok yönünde, asal sayı değil ise kırmızı ok yönünde ilerlenecektir. Her adımda doğru ok yönünde ilerlendiğine göre hangi çıkışa ulaşılmıştır? Şimdi bakıyoruz, kutucukların içerisindeki 3 asal sayı ne yönde ilerleyecekmişiz? Mavi, maviye gidiyorum o zaman. 25'e geldim. 25 asal sayı değil. Çünkü neydi asal sayı? Birden ve kendisinden başka böleni olmayandı. 25'in bölenleri var. Dolayısıyla asal değil, 5'e bölünür. Kırmızıdan gideceğiz. Biz o zaman hangi çıkışa geleceğiz gençler? İkinci çıkışa geleceğiz. Doğru cevap Bursa. Bir market raflara daha fazla ürün yerleştirebilmek için rafların aralıklarını ürünlerin boyutlarına göre planlamıştır. Her bir raf arası mesafe santimetre cinsinden 24'ün çarpanları. Hemen cümleye göre ben ayarlıyorum. 24'ün çarpanları kimler? Nasıl yazıyorduk gençler? Herkes 1'e ve kendisine bölünür. Ardından 2'ye bölünür. 2'ye bölünürse 12 olur. 3'e bölünür. 3'e bölünürse 8 olur. 4'e bölünür. 4'e bölünürse de 6 olur. Raflar arasındaki mesafeler yukarıya doğru çıktıkça azalmaktadır. O zaman şuraya 24'ü yazmış demek ki. Buna göre ikinci rafla dördüncü raf arasındaki mesafe en fazla kaç santimetre olur? O zaman şu araya da 12'yi yazmış. Şöyle şuraya da 8 yazmış. O zaman biz şöyle baktığımız zaman hani böyle sıralıyoruz değil mi gençler? Azalarak gidiyor. Büyükten küçüğe doğru yazdım. İkinci raf burası, dördüncü raf burası. Burası 12 santim, burası 8 santim. 12 artı 8 20 santim olacaktır. Bir öğretmen kırmızı, mavi ve siyah tahta kalemlerine mürekkep dolduracaktır. Mürekkep kutuları 100 mililitre hacmindedir. Öğretmen siyah mürekkebin 1 bölü 10'unu yani 100'ün 1 bölü 10'unu bulalım.
10'a bölerseniz 10, 1 ile çarparsanız 10, bu siyah. Mavi mürekkebin 2 bölü 20'sini 100'ü 20'ye bölelim 5. 2 ile çarpalım 10. Bu mavi. Kırmızı mürekkebin de 3 bölü 50'sini kullanmış. 100'ü 50'ye bölelim 2. Alttakine böl. Üsttekiyle çarp. Bu da kırmızı. Buna göre bu öğretmen toplam kaç mililitre mürekkep kullanmıştır? 10 artı 10 20, 20 artı 6 26 mililitre mürekkep kullanmıştır.